Evet arkadaşlar, yanıma hoş geldiniz. Ben Faruk Akkoc. Size bir videonun üstüne nasıl yazı ya da efekt, böyle giderken mi yazı eklenmeyi göstereceğim. Eklemeyi yani. Onun için gerekli uygulama bu. Camtasia 9 diye bir uygulama. Linkini size vereceğim. Oradan indirdikten sonra kurulumu yaptıktan sonra size böyle bir C sekmeli bir uygulama çıkacak. Ve ben biliyor musunuz bu yani video kaydımda bunun sayesinde yaptım yani. Bunu açtıktan sonra New Recording derseniz böyle benim gibi video kaydedersiniz. Ben bunu tıklayarak burada şey çıktı. Rec dedim ve şu an video kaydettiğimi bu uygulama sayesinde yapıyorum. Eğer New Project dediğinizde uygulamayı açar ve karşınıza sizin böyle bir şey çıkar. Sonra bunu on dersiniz. Ve burada artı işareti var. Artı işaretine tıkladıktan sonra import media dedikten sonra buradan Kara Sevda'yı ekliyoruz. Yani siz her istediğiniz video, reklam yapmak istediğiniz videoyu görüyorsunuz, koyuyorsunuz oraya. Buraya böyle ayarladıktan sonra önce videoya bakalım. Doğru, yani bu video benim yapmak istediğim. Ondan sonra arkadaşlar bunu seçiyoruz. Buradan yani bakın benim yaptığım gibi internetten bir boş sayfa indirin. Onun üstüne düzenleyerek ya da Paint'ten böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım. Bunu tutuyoruz. Bakın böyle boşluk bir yer var. Bakın şu an tuttum getiriyorum. Böyle bir boşluk yer var. Buraya bırakıyoruz. Bunu böyle büyütüyoruz. Bir dakika, yanlış yaptım. Yani yanlış yaptım derken doğru yaptım aslında. Bunu böyle tutuyoruz. Buraya geçiyoruz. Ve böyle ayarlıyoruz. Mesela şuradan tutalım. Bunu böyle küçültebiliyoruz gördüğünüz gibi. Küçüldükten sonra ayarlaya basıyoruz. Bakın bu kadar çıkıyor. Eğer bunu uzatmak istiyorsanız, yani çok basit uzatması. Bunu buradan buraya tutuyoruz böyle. Bunu böyle videonun sonuna kadar götürüyoruz. Eğer bunu böyle buradan bakın buraya alıyorsunuz, böyle döndürebiliyorsunuz, böyle yapabiliyorsunuz ve hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani eğer böyle yapmak istemezseniz bunu silelim. Tek böyle bir şey ekleyelim ve buraya yazalım.
Bunu böyle geçirdikten sonra ya bunun uygulama çok saçma. Şimdi işiniz olsun. Buraya mesela abone olmayı unutma yazalım. Ya da şöyle yazalım. Daha fazlası için abone olunuz. Abone olun. <laughs> Yanlış yazdım bu arada. Bunu böyle yazdıktan sonra renk ayarını yapabiliyorsunuz. Bunu renk ayarını yaptıktan sonra mesela önce böyle daha iyi gibi geliyor benim. Daha iyi yani. Buradan böyle buraya geldikten sonra yani bundan yazıyı seçiyorsunuz böyle sürükleyerek. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Buradan mesela yazım nasıl olsun diyorsunuz böyle. Bunun üstüne geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani bakın şimdi videoyu oynatacağız. İyi izleyin şimdi videoyu oynattığımda nasıl olacak? Bakın gördünüz. Benim istediğim gibi geldi. Ve istediğim zamanda geldi. Yani şu zamanda istemiştim, o zaman geldi. Eğer değiştirmek istediysem de bunu yani seçmek istediğiniz istiyorum, seçmek istiyorum, yapmam gerekiyor. Üstüne geçiyorum. Mesela ben şunu istiyorum. Bunu istedim. Bakın nasıl gelecek şimdi gördüğünüz gibi geldi. Bu bana göre. Yani çok basit bir uygulama. Sonra bu efekt simsiz yani çok zor uygulama bunu yapmak. Bu videoda kalan mesela bulanık yerleri tazeleştiriyor, yani daha net gösteriyor mesela bu uygulama. Zoom ayarınız yani diyorum ki şu zaman zoom olsun. Yani şöyle videoyu yaklaştırdığı zaman da tamam diyorsunuz. Bu o işe yarıyor. Transform şey ise yani bu transform ise bu bizim için yani ben hiç gerek duymadım bu uygulama. Bu uygulama biraz saçma olmuş olmuş. Çok fazla bir detay olmuş. Ve arkadaşlar yazının bulanıklığını ayarlayalım. Gelin yazının bulanıklığını ayarlayalım. Bakalım nasıl olacak. Buraya geldiğimde nasıl olacak? Bakın gördüğünüz Bulanıklık sağlamıyor diyor böyle hani ağzı nasıl ilerlese video için sanki. Aynen öyle oluyor. Bunu kaldırmak istiyorum. CTRL DLT yaptıktan sonra kaldırdım. Ve şunu çok merak ettim. Yani böyle göstermek için kendimi. Ne işe yarayacak? Bakalım. Öyle gösteriyor. Mesela şöyle yapabiliyoruz. Bakın. Dikkat çekmesi için milleti. Yani dikkat çekmek için. Bunu alıp böyle yazıyı buraya alırsınız. Bunun altına böyle. Bakın böyle mesela. Bunlar çok büyük. Bana göre yani görüyorsunuz, ne bu kadar yeter yani. Ondan sonra arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Çekebiliyorsunuz. Çekme işi bakın bunu nasıl yapalım biliyor musunuz? Bakın bunu abone olmak isteyenlere yani nasıl desem şöyle tutun, daha fazla abone olmak istediğim yer var ya arkadaşlar, oraya getirin böyle daha fazla abone olmak istediğiniz yeri o yazının üstüne bunu ve bu bakalım o zaman ne olacak? Şurada ne yazıyor? Aynen şurada oluyor bakın arkadaşlar. Şimdi oynatıyorum videomu. Bak.
Orada reklam mesela belirgin bir şey oldu.
Ve size son bir şey göstereceğim. Bunu ben de bilmiyorum ne yarıyorsa. Ne işe yarıyormuş hep birlikte görelim.
Kaydı yapıyorum.
Çok sonra. Evet arkadaşlar, buna geçelim. Bu zaten çok basit bir şey yani. Nasıl desem size. Aslında yani çocuk da var.
Bakın. Ne yazıyor?
Ama bu yani çok da bir şey. Bu da CTRL hani şimdi göstermek istedim. Mesela uygulama tanıtımı yapıyorsunuz. CTRL A'nın ne işe yaradığını görmek istediğiniz şey. Bakın. Yani böyle seçili uygulamalar gösteriyor altı seçenek. Gerisi ışınlanmak çocuk yani çocukça bir şey.
Bunu kaydetme olayı zaten basit bir şey. Çok basit bir şey. Yani nasıl göstersem de diyeceğim diye bir şey yok. Yani kaydetmek biliyorsunuzdur, bu kaydı kaydetmek. Bunu da yapamıyorsanız daha yaparsınız. Evet dediğiniz anda kaydeder. Ben bu kadar. Abone olmayı unutmayınız. Lütfen abone olmayı unutmayınız. İlk yayınım acemi olabilirim. Bazı şeyleri unutmuş olabilirim bahsetmekten. YouTube'a yeni geldim diyebilirim. Yani çok az bir videom. Hatta geri kalan videolarımı YouTube'dan indirip YouTube'a atmaya çabaladığım videolarım. Az görüntüleme aldığım videolarım. Yani ilk videom acemiliğim tabi olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın acemiliğim için. Herkes yani kendini geliştire geliştire bu işi yapmaya başladı. Benlik bu kadar. İyi akşamlar diliyorum.